Vay be, vay be, benim 54 senelik adam, vay be, vay be. Allah'ım yarabbim, yardımcı ol bize yarabbim. Bize yardım. Üç katıdır bu ev. Buradaki bir aile oturan 73 numaralı bir evdi. Gecekondu ev bura. Burada üç katıdı, saray gibiydi böyle. Gören otel sanırdı böyle. 54 sene ben çektim ben. Ben ne yapayım şimdi? 4 tane çocuk alanda kaldı. Ben kendim alanda kaldım. Bu kira ödemek mümkün değil. Ben ne edeyim şimdi? 4 çocuk evini yerini kendim alan. Vay be. İkişer oda, ikişer oda, ikişer oda, ikişer oda. Üç kat etmiştim. Ne edeyim ben? Bana yardımcı ol yarabbim, yardımcı ol.
Olursa yedi
Allah'ım yarabbim.
Akif gel.
Nasıl lazım? Onu da el alıver, el. El, el alıver. Şu hale geldim. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Ben ne yiyeceğim, ne yiyeceğim, ne içeceğim? Öksüz çocuklarımın arabası kalktı yandı. Şu araba. Babaları ölü. 2 sene önce babaları öldü. Allah sizden razı olsun. Bizim yanımıza kadar geldiniz. Derdimize derman oldunuz. Sağ olun, var olun. Şu olay günü ben tarladan geldim. Evime, ev içerisine girdim. Elim ayağımı yıkarken hemen hanım dedi. Ulan dışarı çıksana, yangın var öbürsünde dedi. Bir baktım her taraf kararmış. Göz gözü görmüyor. Bir de baktık seki tarafa doğru atladı. Orada dururken burası bir şahladı şu binalardan bu tarafa geçince canımızı zor kurtardık. Arkasından buradan böyle alevler geliyor böyle biz kaçarız alev gelir derken jandarma amca kendini kurtar kanal yoluna dön dedi. Allah'a şükür kanal yoluna döndüm kendimi kurtardım.
Kaç evin yanında Ahmet amca?
Benim 4 evim yandı.
Kaç kişi oturuyordunuz bu?
10 kişi oturuyorduk.
Hı hı.
10 kişi oturuyorduk. Şimdi ben bu ne yapacağım? Çocukların imkanı yok. Benim imkanım yok. Yaş 79. Bunu yapmaya imkan yok. Yap, devlet yaptırmış olsa bunun yüzdesini ödemeye imkan yok. Ben ne edeceğim, işleyeceğim?
Destek mi istiyorsun?
Destek istiyorum. Destek istiyorum. Ben şurada bir gecekondu evimiz vardı. Orada doğdum. Doğdum doğalı da aklım erdi işte buraya bu ev yaptırıyordum.
Bu evde yeni miydi? Kaç yıllıktı?
Bu ev 50 küsur senelik.
Hı.
50 küsur senelik.
Yardım istiyorsun, destek.
Yardım istiyorum. Yardım istiyorum.
Şimdi nerede kalıyorsun Ahmet amca? Çocuklar falan.
Şimdi kız çocuğumun yanında kalıyorum. Kılıça'da evli kız çocuğum var.
Hı.
Hep gelinlerimle, diğer oğlanlarımla hepimiz orada kalıyoruz. Orada kalıyoruz. Allah razı olsun. Bir daha açtı sofrasını. 54 sene ben çektim. Yaş oldu 79.
54 senelik şey kaç dakikada bitti?
2 dakika, 2 dakikada.
2 dakikada yangın oradan sürmesiyle bunları yanmaz. Köyün yanmaz hatta.
Şey, Aç aç.
2 dakika. Amcam 54 senelik emeğim benim bu.
Kaç dakikada bitti?
2 dakikada bitti. 2 dakikada bitti. Bir esen bir fırtına. Kaçabilen kaçtı, kaçamayan iki kişi kaçamadı, öldü.
Okey.
Karısı Alman, kendisi Türk.
Bu da yakınları zaten, arkadaşları herhalde, değil mi?
Evet.
Gelenler de.
Arkadaşlar bir adamdı. Bunun evde yandı. Bu Almanın evde yandı. Öksüzlerim bu. Şahin.
Torun mu aldı amca bunu?
Oğlum, torunlarımın küçük daha. Küçük daha. Torunlarımın en büyüğü iki ev, üç evlattan 14.